İlk söyleyeceğimiz şu ve kararlılıkla söylüyoruz bunu. Türk milleti Nisan ayında yapılacak olan referandumda belirgin bir yüzdeyle hayır diyecek. Bunu Türkiye'nin her yerine ulaşan, karış karış memleketimizi gezen bir vatandaş olarak söylüyorum. Türkiye'nin her yerinde sinir uçları bulunan bir büyük örgütün, bir hukuk örgütünün başı olarak söylüyorum. Hayır diyecek. Elbette bizim de bu vatana ve Türk milletine görevimiz, milletimizin önüne konan değişikliğin ne olduğunu anlatmak. Şu şey alabilir miyim? Bakınız, değerli başkanımın benzetmesiyle referandumda millete bu bardak mıdır, şişe midir diye soruluyor. Bardak mıdır, şişe midir bu? Biz diyoruz ki bilgili belgeli olarak, yani ağzımızdan çıkan her şey belgeye dayanarak diyoruz ki bu bardaktır, şişe değildir.